Logaritmanın tabanı da belli olmayabilir, kuvveti de belli olmayabilir, oradaki x'in katsayısı da belli olmayabilir. Yapacağımız şey yerine koyup bakacağız. Mesela hocam ilk başta neyi kullanalım? Neydi hocam? Biraz önce sen çizerken dedik ki hocam buraya değer mi değmez dedik. Değip değmemesine nasıl baktık?
O tanım kümesindeki hani sıfırdan büyüktür olayından.
O zaman arkadaşlar merhaba. Ben Hız ve Renk AYT Matematik yazarı Gürhan İçöz.
Arkadaşlar merhaba. Ben Hız ve Renk yazarı Öner Çelikhan.
Bugün arkadaşlar size logaritma fonksiyon grafiğiyle başlayacağız. Daha önce anlattığımız konuların üzerine ek olarak şimdi grafikleri nasıl yorumlayacağımızı, değerlere nasıl bakacağımızı göreceğiz. Öncelikle size artan ve azalan fonksiyon grafiklerini anlatmak istiyoruz. Hocam daha önce üstel fonksiyonda bir tüyo vermiştik. Üstel fonksiyonla da logaritma fonksiyonu birbirinin tersiydi ya.
Aynen.
Hani orada a birden büyükken artan oluyordu.
Artandı.
Dolayısıyla burada da o zaman benzer bir durum olacak.
Aynı şekilde artan olacak. A1'den 1 ile 0 arasında da azalan olacak.
Azalan olacak. Hocam o zaman a birden büyükken artan fonksiyon grafiğin neden böyle olduğunu da anlatmak adına üstel fonksiyon a üzeri x'in grafiği bu şekildeydi.
Aynen.
Y eşittir x'e göre de simetrikti bunlar.
Simetri ise.
Dolayısıyla o zaman logaritma a tabanında x eğer a birden büyükse artandır ve grafiği bu formattadır diyebilirim arkadaşlar.
Aynen. O zaman 0 ile 1 arasında da azalan bir fonksiyon. Şu şekilde. Değil mi hocam?
Onun sebebini yine söyleyelim mi hocam?
Yine üstel fonksiyondaki 0 ile 1 arasından dolayı azalan olduğu için
Azalanlık mantığı. Hocam ben şöyle çizeyim. Şu azalan fonksiyondu a üzeri x'in üstel fonksiyonu.
şeyden dolayı değil mi hocam? Bu y eşittir x doğrusuna göre simetri aynı zamanda.
Simetrik. Hocam bakın birebir, yani biz tam birebir çizemiyoruz ama şu mesafeler eşit, bu mesafeler eşit, bu mesafe eşit yapıp dolayısıyla a üzeri x'in grafiği neyse y eşittir x'e göre kapatırsan o zaman şuradan okla yine göstereyim hocam. Şu grafikte logaritma a tabanında x'in azalan olması durumundaki grafiği olacak. Hemen
Geçiyorum hocam. Bir soru çözelim hemen. Örnek.
hocam 3 tabanında x tabana bakıyor arkadaşlar.
3 tabanında x. Bunu şimdi taban birden büyük. O zaman bu artan bir fonksiyon.
Birden büyük artan çizecek.
O zaman şöyle mi hocam?
Genel bir şey çizerseniz hocam bize.
Şu şekilde mi?
Evet.
Peki bunun buradan kaçtan geçtiğini nasıl anlayacağız?
Hocam şimdi x ekseni ya. X eksenine ne verirsek 0 olur.
Tek y ekseninde 0 çıkıyor diye bakacağız.
O zaman hocam denklem çözsek.
Yani şöyle mi? Logaritma 3 tabanında x eşittir 0 diyeceğiz.
Ne zaman? Evet.
Buradan da yine aynı şekilde şu omuzumu uzatıyorum.
Hocam şu omuz önemli biliyorsunuz.
X 3 üzeri 0. Buradan da 1. Demek ki 1'den geçiyor.
1. Hocam geri kalanlar çok şey olacak ama evet.
Peki hocam y eksenine dokunuyor mu?
Bu dokunmuyor hocam çünkü burada x ne olamazdı? 0 olamazdı.
Sıfırdan
Pozitif olacaktı. Hocam o 0 olma durumu üstel fonksiyondan da söyleyebilirim yine. O zaman bu bizim asimptot dediğimiz ama diyemediğimiz müfredattan dolayı hiçbir zaman o değeri almayacak.
şöyle y ekseni için değil mi hocam? Almayacak o değil.
Çok yaklaşacak ama hiçbir zaman değmeyecek hocam burada.
Al. Devam ediyorum hocam.
Hocam şimdi grafiği çizdin. Bu grafiğin yanında artılar, eksiler, katsayısının artılar, eksiler olabilir. İçinde de olabilir x'ler için. Bunlar için de pratik yol.
O zaman şöyle aslında önce şunu çizsek.
Çiziyoruz.
Şunu çiziyorum. Logaritma 2 tabanı 2 yine artan bir fonksiyon 2 pozitif birden büyük olduğu için şu şekilde.
Sonra tabana baktılar. Tamam.
Yine nereden geçecek hocam? Birden geçecek değil mi?
Yine 1 olacak. Şimdi hocam bu logaritma, şuraya yazınız isterseniz. Logaritma 2 tabanında x'in bu.
Bu logaritma 2 tabanında x. Kalemin rengini değiştirelim.
Değiştirelim arkadaşlar görsün. Şimdi hocam artı bir şey olursa, artı logaritma yanında artı olursa bu kimi etkiler? Şimdi logaritma hocam değeri almış, değer kümesine götürmüşüz.
Aynen.
Yanına bir de artı ve eksi bir şey diyorsan bu değer kümesi.
O zaman yine değer kümesini ekleyeceği için y eksenini ekleyecek değil mi?
Y. Buradaki o zaman tanımdaki k artı logaritma a tabanında x'ler
Yani bunu bir birim yukarı mı alacağız?
yukarı alır hocam.
Şöyle mi olacak hocam?
Yukarıdan geçecek. Aynı kaviste olacak ama artık bir birim yukarıya gitmiş olacak.
Aynı kaviste. Yukarı gidecek.
Burada tam değerleri vermediğim için sadece bir noktasının karşı olduğu için.
Aynen biz grafiği sadece çizelim. Bu da 1 artı logaritma 2 tabanda x diyor.
Hocam şunu sadece belirtmek isterim. Ben de şöyle bir sarı renk seçtim. Şu birin karşılığı burası hocam. Hani bu sıfır diye.
Aynen.
Bir birim arttığını göstermek için buradan farkını anlayabilirler. Yani ne zaman bir birim yukarıya gittin yanında k varsa.
Aynen.
Nasıl grafik fark ediyor? Birazcık yukarıya çıkıyor. Aynı kavis duruyor.
Şimdi x yerine 1 verdiğimizde burada burası 0 oluyor.
Mesela doğru çizdik yani.
1 kalıyor. Demek ki 1 de 1 noktasına gelecek. Aynen öyle.
Demek ki artı k eksi k durumunda k pozitifse yukarıya doğru, k negatifse aşağı doğru grafiği kaydırıyoruz.
Aşağı doğru. Devam ediyorum hocam.
Başka?
Logaritma 3 tabanda x eksi 2. Şimdi bu sefer nereye?
Neresi değişmiş hocam?
Şimdi 1 artı dediğimizde, 1 artı logaritma dediğimizde y eksenini değer kümesini.
Değer kümesi yani y ekseni değişti.
Aynen. X eksi 2 yani içeride parantez içinde yaptığımız zaman x ekseninde bir öteleme yapacağız değil mi?
X'ler değişecek. Peki hocam eksi olduğu için sola, artı olduğu için sağ mı?
Eksi olduğu için sağ, artı olduğu için sola gideceğiz değil mi?
Hocam hemen şuradan, burada da çok şaşırıyoruz. Gayet normal. Ben şöyle mavi seçeyim. Hocam ben şöyle düşünüyorum. Bunu sıfıra eşitlersen ne olur diyorum. 2 olur. 2 nerede? Sağda.
Aynen.
X artı 2 olsaydı eksi 2 olacaktı sol.
O da soldaydı.
Buradan diyorum hata yapmazsınız. Bakın buradan 2 çıkıyor. 2 sağda dersiniz.
Yani şunu diyorsunuz değil mi hocam? Bura pozitif çıktığı için sağa öteledim.
Sağa doğru.
Negatif çıksaydı sola öteleyecektim.
Sola.
Tamam.
Teorik konuşursak hocam, logaritma a tabanında x artı k, logaritma a tabanında x'i çiziyorsun. K negatifse sağa doğru, k pozitifse sola doğru.
Sağ tarafa, sola doğru.
Burada kafa karışıklığı oluyorsa ben diyorum ki genelde karışıyor, hani öğrencilerimden biliyorum. O zaman 0 eşite ve pozitifse sağa götür, negatifse sola götür yapıyorum.
Yani burada yine şunu çizelim hocam. Logaritma 3 tabanda x'i çizelim.
Çizilecek.
Şimdi çiziyorum logaritma 3 tabanda x'i. Yine aynı şekilde artan şu şekilde.
Yine aynen hocam.
Yine birden geçiyor.
Aynı şekilde.
Şurası da hocam y. Yine aynı biraz önce gösterdiğimiz gibi aslında bunun asimtotu. Tabii müfredatta olmadığı için söylemiyoruz.
Evet. O değmiyor.
Hiçbir zaman şuraya dokunmuyor.
Evet.
Peki x eksi 2 olunca yani bu logaritma 3 tabanda x'ti.
Evet.
Logaritma 3 tabanda x eksi 2 olunca 2 birim ne yapıyoruz? Sağ tarafa.
Hocam x ekseninden unutmuyoruz. O yüzden bu bir değeri artık 2 birim sağa gelecek hocam ve 3 olacak.
Kaça gelecek? 3'e gelecek.
Aynı kavis, aynı eğim.
O zaman şu şekilde mi? Farklı bir renkle çizeyim. Şu şekilde gidecek.
Evet hocam.
Peki hocam burada dokunmadığı y ekseni 2 birim yine sağ tarafa mı kayacak pozitif?
Aynen. Heh. Hocam orası kaçtı?
Yani 0'dı.
X'in 0 olduğu yerde. Hocam onu da 2 birim getireceğiz.
Şimdi x'in 2 olduğu yere gelecek. Yani şöyle mi olacak?
Aynen hocam. Bunu belirtmekte fayda var. Çünkü
Şöyle x eşittir 2 doğrusu.
nasıl burada sıfıra değmiyorsa, yani y eksene değmiyorsa burada da x eşittir 2 doğrusuna değmiyor hocam.
X eşittir 2 doğrusuna dokunmuyor.
Son söyleyeceğimiz şey şu morla çizdiğimiz bizim logaritma 3 tabanında x eksi 2.
Tabanında x eksi. Buyurun hocam.
Hocam şimdi katsayı olursa ne yapacağız? Yani bir artı koyduk logaritmanın dışına.
Artı koyduk.
Bir içine, aynen içine x oynadı.
Dışına artı koyduk. Y eksenini öteledik. Parantez içine koyduk. X eksenini öteledik.
Bir de
Peki katsayısını 2 yaptık, 3 yaptık, 4 yaptık. Bu ne yapar?
hocam şimdi logaritma a tabanında x'i çizdin. Bir katsayısı var.
Tamam.
Katsayıyı yine düşünüyorum. Kime etkiler diye düşünüyorum. Şimdi logaritma a tabanında x'in sonucunu buldun. Değer kümesi belli oldu. Onu 3 ile 5 ile eksi y etkileyecek.
Sadece y değerini etkileyecek.
O zaman logaritma
Şöyle yapsak hocam. Bir de burada şeye dikkat ediyorum hocam. 1 bölü 2 0 ile 1 arasında olduğu için azalan bir grafik.
diğer iki sorumuzdan. Evet.
Yani şu şekilde mi olacak hocam?
Bu yine buraya değmiyor hocam. O yine asimptotumuz.
Yine değmeyecek.
Yine burası 1 olacak dediniz.
Yine şöyle daha güzel çizeyim. Şuraya değmeyecek şekilde. Y eksenine dokunmayacak şekilde gidecek. Yine burası 1.
Bu 1. Bu 1 bölü 2 tabanında x'in.
Aynen. Bir tane değer verip bir gösterelim hocam isterseniz.
Çarpalım.
X yerine ne verelim burada?
Hocam 1 bölü 2 verelim.
X yerine 1 bölü 2 versem şurada.
Çünkü taban da 1 bölü 2.
1 bölü 2 versem. Bu şöyle olur. 2 çarpı logaritma 1 bölü 2 tabanında 1 bölü 2. Burası 1, 2 gelecek.
Önce şu. Şuyu yapmayalım hocam. Şunu kullanmayalım.
Ha, bunu kullanmadan.
Önce öğrencilerimize 1 bölü 2 tabanında x'i verelim.
Tamamdır.
Akabinde yani şurası hocam 1 olsun.
O zaman burası 1 oluyor.
1 olsun. Bunun adını o zaman logaritma 1 bölü 2 tabanında x koyalım.
Tamamdır.
Tamam hocam.
Rengi değiştirelim o zaman.
Değiştirip şimdi. Hocam katsayı 2 gelirse bu çizdiğimiz 2 birim, 2 kat artacak.
Arttıracak.
Yani yeni bir renkle x değişmeyecek.
Yani şöyle mi olacak hocam? Yine birden geçecek.
Birden geçecek.
Şu şekilde olacak. Şu siyahla çizdiğim yer.
Artık evet 2'ye gelecek.
Şu 1 bölü 2, 2'ye gelecek. O zaman bu da 2 çarpı logaritma 1 bölü 2 tabanında x.
1 bölü 2 tabanında. Hocam yani değer kümesi dediğimiz y'ler
O katsayısını arttırdığımızda ne yaptık? Y ekseninden biraz daha uzaklaştık.
uzaklaştırdık. Biraz daha uzaklaştırdık. Grafik çok fark etmiyor gibi gelebilirsiniz ama yani orada değerleri tek tek vermek istemiyoruz. Daha böyle yorum yapacak formatta düşünmenizi istiyoruz. Aynı sayıyı verin. Bir sadece logaritma a tabanında x'te bir de n çarpı logaritma a tabanında x'te göreceksiniz ki katsayıya göre ya y'den uzaklaşıyoruz ya da y'ye yaklaşıyoruz.
Yapmış.
Hocam yine
Üstel fonksiyonda buna benzer bir soru çözmüştük hocam hatırlıyorsak.
çözmüştük. Orada nasıl söyledin hocam bize?
Bir özellik hemen bir şey yapmıştım. Bir örnek vermiştim.
Sayı verelim.
Hocam ben yine bir örnek anlatayım.
Bence yine öyle çözün.
Siz de soruyu oradan gösterirseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle bir logaritma fonksiyonumuz olsun.
Hı hı.
Logaritma 8 tabanında x dedim.
Hocam 8'de başladınız. Bir bildiğiniz var diye düşünüyorum.
Şöyle yaptım.
O da
Logaritma 4 tabanında x olsun dedim.
azalttınız hocam bakın.
Belki de yanlış çiziyorum hocam.
Bakacağız.
Bakacağız. Logaritma 2 tabanında x olsun dedim.
Hocamız şimdi tabanı büyükten küçüğe götürdü. Bakalım doğru yaptık mı?
Şimdi şurası zaten 1 hocam.
Evet.
Burada x yerine 8 değerini alalım.
8 verelim hocam, rahat etsinler.
X yerine 8 verdiğimizde Şurası hocam 3 çıkacak.
Doğrudur. 2'nin küpü olduğu için.
Burası hocam 3 bölü 2 gelecek. 8'i 4'e yerine koyduğumuz zaman.
4'ün 2'nin karesi doğrudur.
Burası da 1 gelecek. Bu sağlıyor mu hocam şartımı?
Hocam o zaman doğru bir tespitte bulundunuz.
Aynen.
Demek ki bu logaritma a tabanında x artan fonksiyon grafiğinde demek ki taban büyükten küçülüyor.
Artan fonksiyon grafiği. Küçüğe doğru gidiyor. Yani hocam taban küçüldükçe sanki y eksene yaklaşıyormuş gibi düşünebilir miyiz?
Yukarıya doğru küçülüyor. Olur. Doğru hocam.
O zaman bu soru için şunu diyebilir miyiz?
Yorumumuz doğru.
C büyüktür. Pardon özür dilerim, taban küçüldükçe.
C küçük.
C küçüktür.
Evet.
B'den o da küçüktür A'dan. Yani A daha büyük olacak.
Daha büyük olacak. Hocam o zaman öğrencilere tavsiyemiz A, B, C'li düşünmek yerine sayı verip o sayı üzerinden örnek bulmalar kendine.
Aynen öyle. Devam ediyorum hocam.
Geçelim hocam. Hocam şimdi biraz önce hani o değerleri verip bulduk ya.
Hı hı.
Hiçbir katsayısı belli olmayabilir. Logaritmanın tabanı da belli olmayabilir, kuvveti de belli olmayabilir. Oradaki x'in katsayısı da belli olmayabilir. Yapacağımız şey yerine koyup bakacağız.
Tamamdır.
Mesela hocam ilk başta neyi kullanalım?
Şu asimptot bize bir şey anlatır mı?
Neydi hocam? Biraz önce sen çözerken dedik ki hocam buraya değer mi değmez dedik.
Evet.
Değip değmemesine nasıl baktık?
O tanım kümesindeki hani sıfırdan büyüktür olayında.
O zaman şu kısma yoğunlaşalım hocam. Bx artı c pozitif olacaktı. Bu asimptot bunun direkt 0 olduğu yer mi hocam o zaman?
Aynen.
X kaç hocam?
2.
2. O zaman 2b artı c'nin 0 olduğu yorumuna varıyorum. Doğru mudur?
Aynen hocam.
Bir de hocam şu en çok değindiğimiz yer 3. X üçgen 0 çıkacak.
Sonuç 0 çıkacak.
Yani logaritma a tabanında 3b artı c oluyor. X'e 3 versem hocam cevap 0. A üzeri 0 1 oluyor.
1.
Bu sefer de 3b artı c'yi 1 buluyor.
B artı C.
3b artı c 2b artı c. Arada bir b farkı var hocam.
O zaman bir tane B artıysa B1 gelir hocam.
B1. B1 ise hocam bravo.
O zaman C'de eksi 2 gelecek.
Sonrası
Sonra hocam A'yı bulacağız.
kullanmadığım şu kaldı hocam.
Aynen. 7'yi koyduğumuzda 1 çıkacak.
X 7 iken ama y'si 1 olacak.
Aynen.
Hocam hemen yazıyorum. Logaritma A'yı bulduk mu? Yok. B'yi bulduk.
1.
1'di. X'e de 7 verdim.
7 B'den 7 oldu.
O zaman C de eksi 2 olduğu için 7 eksi 2 olur mu burası?
Aynen. Sonuç 1 gelecek.
Cevap da o zaman 1 çıkacak. O zaman hocam omuza attık yine. A dediğin 7 eksi 2'den 5 olacak.
5 oldu.
A'yı buldum, B'yi buldum, C'yi buldum.
C'yi buldum. Bizden istenen değerleri bulalım hocam.
Şimdi hocam logaritma 5 tabanında 25 artı logaritma eksi 2c.
C eksi 2 idi. 4 oldu.
O, hocam o zaman doğru vermişiz. B de bunu hiç tartışmasak hocam koca bir 0.
1. 4 tabanda 1 zaten hiç tartışmayalım. 0 diyelim hocam oraya.
5 25'te
25 5'in karesinden 2 başa geldi.
o zaman 5 5'i de biliyor arkadaşlar artık. Bayağı bir anlattık. Bu da 1'di.
Bu da 1'di. 2 geldi cevap.
Cevabımız 2 olacak. Arkadaşlar en uzun sorulardan bir grafikte bu olacak. Değerleri verip bakıyoruz.
Aynen. Devam ediyorum hocam.
O hocam alan mı sordun?
Yine güzel bir soru hocam.
Sarı renk falan.
Dikdörtgenlerin alanlarını
Ya benim aklıma integral geldi ama sanki oraya gitmez bu soru.
Yok hocam.
Kolay mı?
Kolay hocam.
Ben öğrenci olsam görünce korkarım. Açıkçası kitabınızda bunu görünce korkarım derim.
Öyle.
Ama gerçek öyle değil hocam. Çünkü şurada bir şey görüyorsunuz ya hocam. 1 bölü 60 verince kaç çıkmış?
1 çıkmış.
Ben öğrenci olsam bir denerim. Giderim 1 bölü 60 x'e yazarım. Y'nin 1 olması durumunda logaritmayı bulurum. Yazalım hocam müsaadenizle.
Tabii ki hocam. Müsaade sizin.
A tabanında 1 bölü 60 mı?
1 bölü 60.
16 yazdım hocam. Niye?
1 bölü 16 oldu hocam.
Neden? Yanlış mı yazdık acaba? 1 bölü 60 bu 1 olacak.
Eşittir 1 olacak.
O zaman A hocam.
1 bölü 60 mı geliyor?
Aynı olunca 1 geliyordu.
Aynen.
O zaman A dediğin 1 bölü 60.
Yani biz logaritmada aslında bu fonksiyondaki a değerini bulduk şu an. Daha hiçbir alanlarla ilgili hiçbir işlem yapmadık.
Aslında logaritma hiçbir şey yapmadım hocam. Logaritma 1 bölü 60 tabanında x'miş bu fonksiyon.
Tamamdır.
Şimdi alana geçiyorum. Hocam şöyle bir inceleyelim. Şu aralar hep bir birim gördük mü?
Aynen bir birim.
O zaman ben şu mesela birinci dikdörtgen için şu yüksekliği, ikincisi için bunu, üç için de bunu bulsam olur mu?
Bunları da toplayacağız peki.
Ondan sonra da toplayacağız.
Aynen.
Hocam 3 yazıyorum.
Yani biz x gördüğümüz yere 3 değerini koyduğumuz zaman şu uzunluğu bulacağız değil mi?
Bulacağız.
Peki burada hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz 3 değerini koyduğumuzda bu y eksenin altında kaldığı için negatif gelecek ya.
Var mı hocam bir şey?
Şimdi biz alan bulacağız. O yüzden bunu sanki bir eksi yapalım mı?
Eksi mi yapmak hocam?
Yani alan artı çıkacak.
Alan artı çıkmaz mı?
Şimdi biz bunu 3 koyduğumuz zaman burası logaritmada negatif gelmesi lazım.
Evet.
Çünkü aşağıda kalıyor. Ama biz burada alan bulacağız.
Evet.
O yüzden bunları ya mutlak değer içerisine alalım, ya artıya döndürelim ya da eksiyle çarpalım.
Artıya döndüreceğiz. O zaman dediğiniz şöyle yazayım hocam. 1 bölü 60 tabanında 3.
Aynen. Hepsini toplayıp en son.
En son 1 bölü 60 tabanında 4 mü hocam?
Aynen.
Bir de 1 bölü 60 tabanında 5 mi?
Şimdi hocam bu bulduğumuz şuranın alanı değil mi?
Aynen.
Çünkü 3'ü koyduğumuzda şurada 1 zaten, yani başına koymamıza gerek yok.
1 zaten hocam eni.
1 çarpı 1.
Ben yazmadım. Hani arkadaşlar anlattığım için her şeyse yazalım.
Logaritma özelliklerinden
Hocam bu ikinci, bu da üçüncü dikdörtgen alanı. Logaritma özelliği. Tabanların hepsini aynı yaptık. Arada artı var. O zaman bunları çarpacağız hocam. Logaritma 1 bölü 60 tabanında 3, 4 ve 5. Hocam o da 60 yaptı mı?
60 geldi.
1 bölü 60 tabanında 60 tanıdık gelmesi lazım. 1 bölü 60, 60 üzeri eksi 1.
Eksi 1, eksi 1 başa attık. Eksi 1 geliyor.
Hocam eksi 1 geliyor. Arkadaşlar zaten buradan fark edecekti. Ya negatif çıktı alan diyecekti.
Aynen. Çünkü onun nedeni ne hocam?
Aşağıda dur.
Çünkü biz değeri verdiğimizde logaritma y eksenin x eksenin aşağısında bir değer çıktığı için negatif geliyor.
Ne? Evet. Negatif oluyor.
O yüzden biz alan bulduğumuz için bunu eksiyle çarpacağız.
Bu eksi 1 alan dediği için hocam eksi eksi 1 yani artı 1 çıkacak.
Doğru cevap B şıkkı.
Korktukları gibi var mıymış hocam?
Kesinlikle yok hocam.
Yok. Arkadaşlar korkmayın. Yeni nesil soru dediğiniz aynı şeyler. Sadece görsel olması bizim için burada yeni nesil olduğunu gösteriyor. Hocam denklemlere geçtik.
Aynen. Üstel ve logaritma denklemler.
Sonra eşitlikler anlatacağız. Denklem nasıl olur hocam?
Yani iki ifade eşitliği sıfıra.
Biz zaten çözmüyor muyduk? Biraz önce yapıyorduk.
Aynen.
Tek fark hocam hani orada x eşittir hemen çektik bulduk. Burada x de x'i çıkabilir. Yani fx gx eşit olabilir. Oradan denklem çözeceğiz.
Değer.
İkinci derece, birinci derece bilmiyorum.
Yani bir şu durumda olabilir. İki taraf birbirine eşit olursa fx gx eşit olur.
Tamam.
Ya da sağ tarafta bir sayı gibi, hani biraz önce Omuz atma diyorduk ya hocam.
Hocam ben atıyorum, çok atıyorum omuz.
A üzeri B eşittir fx olur.
Hocam o zaman bunun için bir kural bir şey var mı? Her zaman eşit olur mu?
Her zaman eşit oluyor.
Bir şey olmaz değil mi onda? Tabanlar aynı olduğu sürece sıkıntı yok.
Yeter ki tabanlar aynı olsun hocam.
Yoksa eşit yapamayız.
Zaten burada A tabanda A tabanda olduğu için direkt fx eşittir gx.
Ona dikkat edeceğiz.
Direkt tabanlara dikkat edelim arkadaşlar.
Örnekte görelim hocam.
Hocam çözüyorum izniniz varsa.
Lütfen, estağfurullah.
Yine ben omuz atma olayından direkt şöyle yapsam.
Hocam siz de sevdiğiniz omuz atmayı.
2 üzeri 0 desem direkt logaritma 5 tabanında x artı 1, 2 üzeri 0, 2'nin 0. kuvveti 1.
Birdir herhalde.
Yine omuz attım buraya. X artı 1 eşittir 5'in 1. kuvvetinden 5, x eşittir 4. Çözüm kümesini istiyor. Çözüm kümesi x zaten değil mi hocam?
Hocam bir tane çıktı.
Çözüm kümesi 4.
Bu şeye bakacak mıyım hocam ben? Onu hiç düşündük mü? Mesela logaritmanın tanımlanması için içi pozitif olacaktı, tabanı 1 olmayacaktı, pozitif.
Ne hocam? Bakalım hocam hakikaten öyle bir şey geliyor mu?
Mesela x artı 1
Tamam. X yerine 4 bulduk. 4'ü koyalım.
sıkıntı yok.
5. 5 tabanda 5, 1.
Oldu.
Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor.
Buna dikkat etsinler mi hocam? Böyle düşme dışı soru olur mu?
Tabii hocam dikkat etsinler.
Olur.
Tabii var. Buna dikkat etmeleri lazım.
Arkadaşlar biz burada yani bulduğumuz değeri direkt alamıyoruz. Bulduğumuz değeri almamamızın bazı durumlar o tanımsız olduğu yerler olabilir.
Yani o logaritmanın tanım kümesine dikkat etmeleri lazım kesinlikle arkadaşlar.
Birkaç tane çıkabilir. Tabii. Taban olabilirdi, kuvvetin kısmı olabilirdi.
Logaritmanın tanım kümesine dikkat edelim. Kesinlikle.
Orada hata çıkabilir. Biz kontrol etmeyi ihmal etmeyelim. Orada bulduğumuz hemen doğru olmayabilir. Çünkü bunlar özel bir tanıma sahip, pozitif olacak. Tamam.
Devam ediyorum hocam.
Buyurun hocam. Ben çözeyim hocam.
Buyurun hocam.
Şimdi önce hemen şuna başlıyorsunuz. Arkadaşlar yine omuz atmadan kaynaklı x artı 1'in karesi x kare artı 2 eşit olacak. Hocam x artı 1'in karesi tam kare açılımı. Hemen x kare 2x artı 1 yazıyorum.
Açalım.
Burada da x kare artı 2 var. Bunlar gitti. 2x o zaman 1 oldu.
Kapattık. 1 bölü 2 geldi.
X'imiz 1 bölü 2 çıktı mı?
Hocam yine dikkat edelim mi?
Hocam edelim çünkü hem burada x var hem burada x var, sıkıntı olabilir.
Ama 1 bölü 2 yerine koyduğumuzda payda sıfırdan, yani payda diyorum özür dilerim.
Taban 3 bölü 2 oldu.
Taban sıfırdan büyük oluyor ve 1 de olmuyor.
Aynen hocam.
Yine kuvvete koyduğumuz zaman sıfırdan büyük oluyor.
Pozitif olacak. Zaten hocam şöyle düşündüm. X kare artı 2 var. X kare her zaman pozitif.
Her zaman pozitif.
Artı 2 zaten onu kurtarıyor.
Artı 2 zaten pozitif.
Sorun yok. Her defasında lütfen kontrol edelim. Yanlışlık olmasın. Burada hocam logaritmanın özelliğini kullanırken şuna bakıyorum. 2 tabanı var. 1 bölü 2 tabanı var. 5 tabanı var. Öncelikle şunların birbirine benzediğini görüyorum. Ben şurayı 1 bölü 2'den değiştirsem
Tabanı değiştiriyoruz. 2 üzeri eksi 1'den eksi 1'e hemen başa atalım hocam.
o zaman 2 tabanda x artı 3 burada var mı? Burası eksi oldu hocam dediğiniz gibi. 2 tabanında x eksi 1 oldu. Sağ taraf.
Hocam orayı da düzenleyelim hemen.
Hocam 1 bölü 5. 5 üzeri eksi 1.
5 üzeri eksi 1 eksi 1 geliyor.
O zaman buraya hemen eksi 1 yazıyorum sizin için. Burada hocam tabanı aynı yaptım.
O zaman çıkarmada bölme durumuna gelecek değil mi?
Eksi var. Hemen 2 tabanı tek. X artı 3 bölü x eksi.
Bölü x eksi 1.
Hocam şunu şöyle parantez alayım. Şurayı 1 yapayım. Eksi 1 pardon.
Eksi 1.
Yine omuz atma durum var.
Aynen.
Attım hocam. 2 üzeri
Eksi 1 olacak orası.
Onu o zaman 1 bölü 2 yazıyorum.
1 bölü 2.
Artık eşitliğe geldik.
Bir eşit.
İki tarafı çarpıp toparlayıp bulacağım.
Aynen. İçler dışlar çarpımı yapalım.
Hocam 2x artı 6 x eksi 1. Dolayısıyla x 7 oldu mu?
7 oldu. Peki hocam 7 x 7 değil de eksi 7 oluyor hocam sanki ya.
7 olur mu? Öyle mi oldu hocam?
Yanlışlık mı yaptık? 6'yı bu tarafa attık.
Hocam çok haklısın.
Eksi 7. Aynen.
Çünkü şunu buraya gönderdim. Bunu buraya.
Peki eksi 7 hocam çıktı da. Şimdi bakalım hani diyorduk ya arkadaşlar logaritmada yerine koyalım.
Hemen alacak mıyız değil mi?
Şimdi eksi 7 şurada yerine koyarsak x artı 3'te eksi 4 geliyor.
Olmadı.
Yukarısı negatif geldi. Olmadı.
Hocam burada da sürpriz var.
Yine de orada da olmadı.
Eksi 8.
O zaman eksi 7 bizim için
Demek ki hiç kontrol etmeyen arkadaş eksi 7 bulunca ne yapacak? Mutlu olacak, buldum.
işaretleyecekti.
Ama kesinlikle yanlış hocam.
Ama eksi 7 olmuyor hocam. O zaman çözüm kümemiz boş küme.
Bunun çözüm kümesi hocam maalesef bütün işler boşa. Bir de bunu beğenmiyorlar biliyorsun. Boş küme çıkınca ne bulduk biz diyorlar. Sıfır çıkınca sevmiyorlar. Negatif çıkınca üzülüyorlar.
Ama şıklarda eksi 7 olunca da işaretlerdik.
İşaretliyorlar ama. Aman dikkat. Lütfen orada kontrol etmeyi unutmayalım.
Lütfen bulduğumuz değeri yerine koyalım arkadaşlar.
Olmayan soruyu burada bulduk. Hocam üstel fonksiyona döndük.
Üstel fonksiyon denklemi logaritma çıktı.
Ama cevaplara bak. Logaritma. Demek ki oraya gidecek. Bunlarda ne yapıyoruz hocam? 7 üzeri x üstel fonksiyon.
Bir benzetme yapsak yani
Ben ona t diyeyim mi?
aynı t diyelim.
Şöyle büyük t dedim hocam. O zaman burası t kare olur. Burası eksi 3 t olur.
Eksi 3t artı 2.
Burası da 2 olur. Ne soruyorsun bana hocam?
Çözüm kümesini soruyorum. Hocam biz t'yi bulalım sonra oradan geçiş yapalım.
O zaman bunu bulalım. Bulmadan geçemez miyim?
Hocam geçebilir miyiz?
Hocam kökleri soruyor. Köklerden şeyi bulmak zor olacak.
Yerine koymaya çalışalım.
Ben en iyisi t, t, 2, 1, eksi eksi.
Eksi 2, eksi 1. O zaman t ya 2 ya da 1.
Hocam o zaman bir tane ya da t aslında.
T 7 üzeri x'ti.
Hocam o zaman şöyle yapıyorum. Bir de şöyle yapıyorum.
7.
7 üzeri x ne zaman 2 olur?
Hemen üstel fonksiyonu logaritmaya çevirdik.
Evet.
Şimdi logaritmadan buluyorduk.
Hocam logaritmanın çıkma durumu bu işte.
Aynen kesinlikle.
Adamlar üstte sayılarda demişler ki 7 üzeri 1, 7 üzeri 2, 7 üzeri 3. Bakmışlar ki 2 çıkarsa ne diyeceğiz? Bir şey diyemeyeceğiz. O zaman logaritma burada devreye girecek. Ya açtığımda omuz atıyorsa hocam geri çevirince de x logaritma 7 tabanında 2 olacak.
Gelir. 7 tabanında 2. Aynen.
7 üzeri x 1 o kolay.
İşte o da kolay. Hangi sayının kuvveti 1?
Çünkü
Sıfırıncı kuvvet.
hocam iki tane kökümüz var. Biri 0, 7 tabanında.
Sıfırla logaritma 7 tabanında 2.
Burada kontrol etmeye gerek var mı?
Gerek var mı hocam?
Üstel fonksiyon hocam.
Üstel.
Öyle bir şey olmayacak. Doğru cevap D olacak. Benzer bir soru. Ama burada şöyle bir şeyim var hocam.
Benzer soru. Biraz daha güzel bir soru gibi hocam.
Burada da logaritmaya mı t diyelim?
Aynen.
Hocam şöyle çevireyim ben.
Çözüm. Hocam logaritma 3 tabanında x'e t desem.
3 tabanında tamam.
Şimdi t kare artı t eksi 2 eşittir 0.
Hı.
Buraya hocam artı 2 ile eksi 1'in çarpımı dedim.
Ben burada bulmak istemiyorum hocam. Yardımcı olur musun?
Başka yerden nasıl bulacağız hocam? Şöyle yapabilir miyiz?
Şimdi
Benim aklıma başka bir yer geldi de ben orayı görür müsünüz diye düşündüm ama.
öğrencilerimiz görür bence.
Değil mi? Gördüler.
Onlar kaçırmaz hocam onlar.
Onlar kesinlikle gördüler.
Onlar söyledi hoca ne yapıyorsun orada bulma onları diye.
Hocam bunu çözmüyorum.
Hadi hocam.
Şuradan devam ediyorum. Şimdi bu denklemin iki tane kökü var.
Evet.
Köklerinden biri logaritma 3 tabanda x1 diyorum.
Diğeri
Diğeri de logaritma 3 tabanda x2 diyorum. Şimdi ben bunun çarpımını soruyorum. Hocam ben bunun çarpımını nasıl karıştırmayalım?
çarpacak mısın?
Toplayalım hocam.
Niye hocam? Aa.
Şimdi çarpmadan toplamaya geçiyorduk ya.
Ama çarpma soruyor hocam.
Hocam ama şimdi ben burayı topladığım zaman çarpma olmayacak mı?
Aa, hocam işte.
Biz hep karıştırdığımız o nokta işte burada devreye giriyor.
İşte bu hocam bak çarpma sorduğu için çarpmaya çalışacak arkadaşlar.
Aynen.
Yanlış yapacak.
Ne yaptım? Köklerin aslında buradaki kökleri topladım aslında.
Evet.
Yani buradan neyi buldum? Logaritma 3 tabanında x1 çarpı x2'yi buldum. Kökler toplamı.
O zaman hocam bunun ne olduğunu da sola yazalım da unutmadan.
Şimdi yani şöyle logaritma 3 tabanda x1 artı logaritma 3 tabanda x2 eşittir logaritma 3 tabanda x1 çarpı x2.
Kökler toplamı yaptınız. X1 çarpı
Yani ben aslında kökleri topladım.
ama cevap bize çarpı çıktı.
Bu aynı. Bu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 1 mi hocam?
O zaman hocam, evet hocam.
O halde buraya eksi 1 eşittir. Logaritma 3 tabanda x1 çarpı x2.
O zaman hocam cevabımız at hocam.
Hemen onu uzatıyorum yine. 1 bölü 3 eşittir x1 çarpı x2 geldi.
Omuz iyidir. Hocam o zaman bu çok pratik oldu.
Edirne. Aynen. Biz öbür türlü ne yapacaktık hocam?
Hani diğerinde kök.
Buradan t'leri bulacaktık. Ayrı ayrı bulup
Hocam bir de sen mesela bu soruda eksi 2, 2, eksi 1 ayrılıyor da ayrılmayan soru olabilir.
ayrılmayan soru olsaydı evet kalırdı.
Ne yapacaktı? Bunu düşünecekti.
O yüzden arkadaşlar şu yaptığımız yöntem, yani şuradan kökler toplamından x1 çarpı x2'ye geçmek daha basit oluyor.
Artıdan çarpıya geçme kritik. Bunu unutmayalım arkadaşlar.
Hocam peki denklemi verdim. Ama ben bunu çözemezsem nasıl yapacağım?
Allah Allah. Hocam şimdi sol tarafta sayı yok. Sağ tarafta sayı yok. Biri polinom, diğeri logaritma.
Diğeri logaritma. Nasıl yaparız?
Hocam ben değer verirdim herhalde.
Hocam hemen hızlı bilgimizden, kitabımızda verdiğimiz hızlı bilgiden yararlanalım.
Ne diyor hocam?
Hocam eğer denklemi çözemiyorsak ikisinin de grafiğini çizelim.
Evet. Tamam.
Grafikteki kesiştiği noktalar bizim köklerimiz olur.
Zaten hocam değer vererek bulamazlar. Çünkü bunlar farklı fonksiyonlar.
Kesinlikle.
Ancak bunları grafiğini çizerek görebilirsiniz.
Hocam şimdi x kare grafiği şu şekilde.
Y eşittir x kare. Orijinden geçen parabol. Kollar yukarı.
Şöyle x kare grafiği eşittir. Diğerinde hocam şöyle gösterelim. X artı 3 şu şekilde mi?
Logaritma x'i çizdik ve
Logaritma x'i çizip 3 birim sola kaydırdım.
o zaman eksi 3 mü hocam orası?
Yani şurası eksi 3 olacak değil mi hocam?
Tamam hocam.
Pardon, eksi 3 olmayacak hocam, özür dilerim.
Yok.
Eksi 3'e dokunmayacak.
Doğru.
Çünkü sıfırdan eksi 3 birim yana kaydır. Burada 1'di.
Aynen hocam.
3 birim kaydırsak burada eksi 2 oluyor.
Doğru. Çünkü 1 yapacak.
Yani o zaman logaritma fonksiyonunun grafiği ile polinom fonksiyonunun grafiği iki noktada mı kesiyor?
Bana noktaları tam söyleyemiyorsun anladığım kadarıyla.
Yok, söylemiyorum. Zaten bu tarz soruda hocam gerçel kökün kaç tane olduğunu sorar.
Ama sormaz. Aynen hocam.
Direkt burada kökleri bulmak zor. O zaman iki tane ne yapıyorum? İki tane gerçel kökü var diyor.
Gerçel kökü var. Demek ki fonksiyonlar aynı cinsi ise grafik çizerek sadece adedini söyleyebiliyoruz.
Hayır.
Kökleri tam olarak söyleme şeyimiz yok.
Yok.
Arkadaşlar kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, bir taraftan da yorum yapmayı unutmayın. Öbür dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki derste.